Bu dört şey perdesiz, vasıtasız, doğrudan doğruya kudret-i ilahiye ve meşiyet-i hassa ilahiyeye bağlıdır. Allah'ın bize topraktan nimet vermesi mutlak rububiyetindendir. Rububiyeti ise rahmete esbab değil mi? Allah'ın hayat ve vücudunu yine ancak esbab dairesinde anlayabiliriz. Arada esbab varken nasıl doğrudan doğruya oluyor? Vücut, nur, vücut, hayat, rahmettir. Bu dört şey perdesiz, vasıtasız doğrudan doğruya kudret-i ilahiye ve meşiyet-i hassa ilahiyeye bağlıdır. Allah'ın bize topraktan nimet vermesi mutlak rububiyetindendir. Rububiyeti ise rahmete esbab değil mi? Allah'ın hayat ve vücudunu yine ancak esbab dairesinde anlayabiliriz. Arada esbab varken nasıl doğrudan doğruya oluyor? Mesela <clears throat> hayat ruh ile kaimdir. Hayat ruh ile kaimdir. Hayatı sebepler dairesinde izah et. Yani ruh hangi sebepten vücuda gelir, hangi sebepten vücuttan gider? İzah mümkün bunu. Ruh bu dünyanın varlığından değil yani. <clears throat> Bu dünyada mevcut olan dört büyük unsur var. Ve dört element var. Azot, karbon, hidrojen, oksijen. Dört bütün şeyin, mevcudatın teşekkülü bu dört element. Ondan sonra dört tane de şey var. Su, toprak, hava, güneş. Bunların hiçbirinde hayat verecek, hayat denilen şeyin mevcudiyeti yok yani. Dükkanında yok. Yani fırıncıdan ayakkabı istemek gibi. Fırıncı ne diyecek? Valla bunlar ayakkabı değil diyecek. Bunlar ekmek. Sen yanlış gelmişsin. 2-3 dükkan ileride ayakkabıcı var.
Dünyanın ve sebeplerin dükkanında ruh yok, hayat yok, rahmet, nur yok. Ancak onlarınki de dışarıdan gelme bir şey. Kendilerinde yok. Kendisinde olmayan şeyi nasıl verecek başkasına? Dükkanında yok. Onun için ruhun insan bedenine girmesi, hayatın insan bedenine girmesi perdesizdir. Doğrudan doğruya Allah'ı gösterir bu. Biz Müslümanlar bu kudrete Allah diyoruz. Allah'ı gösterir. Diğerleri de inkar edemiyorlar bunu. Kuvve-i sariye diyorlar. Bilmem ne deyip dolandırıyorlar felsefecilerde. Ama inkar edemiyorlar bunu. Sebep yok çünkü. Sebepsiz bir adama Allah hayat vermiş. Dünyaya geldiği zaman çocuk bağırıp bağırmamak eşit. Bağırdığı zaman hayat var. Bağırmadığı zaman hayat yok. İnsan öldüğü zaman 20 kilo ise, 30 kilo ise ölmeden evvel 30 kilo, öldükten sonra da 30 kilo. Bunu hareket ettiren kuvvetin ağırlığı, fonksiyonu, özelliği nedir? Ne metreyle ölçülür, ne kiloyla tartılır, ne de rengi boyası vardır. Yani ruh doğrudan doğruya Allah'ın desti kudretiyle geliyor. İzahı mümkün değil, sebeplerle izah edilemez. Onun için bunlar doğrudan doğruya Allah'ın vermesiyledir. Allah'ın bize topraktan nimet vermesi mutlak rububiyetindendir. Terbiye edici yani. Rububiyeti ise rahmete esbab değil mi? Yani esmanın birisi öbürüne sebep. Öyle değil. Niye öyle olsun ki? Rububiyeti rahmete esbab değil mi? Rahmet bu dünyada olan şeyleri verdiği gibi dünyada olmayan şeyleri de veriyor. Görmek mesela. Her mahlukta var. O kadar bol var ki yani neredeyse diyeceksin ki ulan inekte, sinekte, böcekte, yılanda, akrepte olan şey bana lazım değil ha. Diyebilir misin?
Onlara ne kadar lazımsa sana da o kadar lazım. Yani onlarda var diye, çok diye, herkeste var diye kıymeti düşmüyor ki. Düşmüyor ki. Yani bunlarda sebep yok. Görme, duyma, konuşma. Bugün bir profun şeyi gözüme ilişti. Adam beyin cerrahı. Dünyada sayılı belki birinci olan derneğinin başkanıymış. Beyin cerrahı, doktor. Soruyorlar, diyor ki henüz beynin nasıl çalıştığını bilemiyoruz diyor. Beynin nasıl çalıştığını bilmiyoruz diyor. Şimdi bu sebeplerle izah edilir mi böyle bir beyin? Yalnız beyin değil ki, insanın her şeyi öyle, her şeyi öyle. İnsan bedeninin her şeyi öyle. Yani şimdi diyor ki abdestte şu kulakla tüyler arasındaki yer yüzden dahil, yüze dahildir. Burada niye tüy bitmiyor? Burada tüy niye bitmiyor yani? İzahı var mı bunun? Şurada kıl bitiyor, sakal oluyor, burnun üstünde niye bitmiyor? <clears throat> Kulağında niye bitmiyor? Hulasa bunlar sebepsiz, sebeple izah edilecek şeyler değildir. Yani bir esma, bir esmaya perde oluyor, sebep oluyor. Yanlış bir düşünce bu. Yanlış bir düşünce.